Neye?
Yeşil zeytin ne kadar? on lira.
Paket pahalı mı?
Yapıştır. Gelsin bu yana. Vay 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 vay.
Hepsi var.
Vay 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 vay. Yandı Adana.
Ee, bak.
Yandı Adana, yandı.
Dedi adam dedi ha dedi. Bu dedi senden dedi. Dedim dedim ya Allah Allah.
Bak on yirmi dedim ben.
Biraz o şey dök yani. Nar ekşisi falan çekiştirmek var. Pul biberi bırak.
Nasıl keyifler yerinde mi gençler? İzlemek bile bazen yetiyor değil mi?
Neyse. Sen son bir seversen.
Hayır. Hoş geldin. Evet, böreklerimiz şu an itibariyle yavaş yavaş servise hazırlanma yolunda ilerliyor. Çok güzel, çok güzel. Bir son bir beş dakika.
Bir tane büyük böyle.
Tam kaldırırken Şadi Bey hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi. Beni esiyorsun.
Tepsi alayım.
Burayı güzel mi?
Vay vay vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Evet, yaprak tostumuz şu an itibariyle hazır Harun Bey, bu senin baharatsız. Hayır.
Keresteciler sitesinde.
Duymuştum. Ender'cim sana şöyle hafif dört peynirden oluşan bir esnaf tostunu yapmak istiyorum bugün. Kekik olmayacak tabii içerisinde.
Yani.
Sen kekikten pek hoşlanmıyorsun. Güzel bir yumurtadan oluşan bir rulo yumurta sana servis yapacağız kardeşime. Oh, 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 oh.
Daha yüksek sesle.
Oh, oh, oh. Böyle daha güzel oldu. Evet arkadaşlar.
Daha yüksek sesle Mehmet abi. Az önceki gibi.
Evet. Ne yapıyoruz? Yakıyoruz. Yaktık.
Vay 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 vay. Ne demişler? Yakıtı şelden, tostu kelden yiyeceğim.
Şekildeki gibi mi?
Aynen. Yuvarla beni diyor Ender Bey bak. Ne diyor? Beni yuvarla diyor. Senin sadece sıcak çıkacak sıcak. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Başka bir şey var mı?
Kendimi unuttum.
Burası neresi Mehmet abi?
Biliyorum canım, biliyorum.
Burası neresi?
Evet.
Şu an heyecan yaptım Mehmet abi.
Hayır hayır, şu an çok iyiyim.
Burası neresi?
Başlıyor muyuz?
E ben başlamışım kayıtta.
Hadi canım ya, sen hep önde gidiyorsun ama böyle olmuyor.
yirmi sekiz saniye olmuş, seni bekliyorum. <laughs>
Ciddi olamazsın. Evet, burada herkese selamlar. Ee, Büyük Saat Yağ Camii civarında yaklaşık yirmi senedir burada esnaflık yapmaktayım. Elimden geldiğince kendimce kendimize has burada perakende satış, satış yaptığımız ürünlerden sizlere böyle güzel güzel hizmetler sunmaktayız.
Ne var? Kahvaltı var burada.
Burada kahvaltı var Ender'cim. Kendimizce bize has değişik tostlar yapıyoruz.
Değişik tostlar yapıyorsun. Kavurma, pastırma falan.
Evet, gördüğün gibi yaprak ekmeğimizden oluşan tandır ekmeği.
Yumurtalı.
Tostlarımıza margarin kullanmıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Tamamen keçi tereyağı kullanıyoruz, bunu biliyorsun.
Hı hı.
Onun haricinde sizin gibi gelen dostlarımızı burada doyurmaktan keyif alan bir esnafız. Selman'ın tepsi alabilir miyim?
Sadece tost yok değil mi?
Var, büyük bardak istiyorum.
Sadece tost yapmıyorsun değil mi Mehmet abi?
Hayır, burada her türlü çeşit e, bizim şu tezgahımızda gördüğüm bütün ürünlerden, evet, bütün ürünlerden e, servis yapma fırsatı buluyoruz.
Şöyle. Bu arada ben bir dükkanı gezeyim.
Gerek peynirlerimiz, reçellerimiz, camız kaymaklarımız, camız kaymaklarımız ortalama günlük servis edilmekte. Burada sirkülasyon yüksek olduğundan dolayı, hoş geldin abicim.
İki yumurta.
Her şey taze olma fırsatı oluşuyor. İki tane yumurta alalım.
Soyma abicim ha.
Soyma Selma Hanım.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Evet, üç.
Aynı az önceki gibi.
Evet. Kim bundan bir tane yemek ister?
Neden abi?
Doydunuz değil mi? Buradan bir ses geldi.
Ne var abi burada?
Kim bundan yemek ister?
Ver abi ver.
Al bakalım, şanslı müşterimiz.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Afiyet olsun.
Çok centilmen insansınız.
Afiyet olsun.
Yok baba, sağ ol.
Şimdi tostlarımız servise hazır. Çek.